Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir tığ işi bebek battaniyesi modelinin yapımını paylaşacağım. Modelim için şöyle 5 numara tığ, orta kalınlıkta da kadife ip kullanıyorum arkadaşlar. Ben bir miktar zincir çekip zincirin üzerinden modelimin nasıl yapıldığını paylaşacağım sizlerle. Siz de benimle birlikte 100 ya da 110 tane zincir çekip bu modeli başlayabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi bol bir şekilde zincirlerimi çekerek modelime başlıyorum. Bu şekilde zincirlerimi bol bir şekilde bir miktar çekiyorum. İsterseniz zincirinizi daha uzun çekip uç kısmından da kesip ya da sökebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir miktar zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. İlk bir kereye mahsus olarak şu giriş kısmına bir kere tekli trabzan yapıyorum şu şekilde. tığımın üzerine almıyorum bakın bir tane zincir atlıyorum ikinci zincirimi tığımın üzerine almadan ikinci zincirimi şu üst kanadından tığımı geçirdim bir tane şu şekilde ilmik çıkardım tığımın üzerine aldım aynı yerden tekrar bir tane ilmik çıkardım şu şekilde tığımda dört tane oldu dördünü bir çekiyorum araya bir zincir çekiyorum Tekrar tığımın üzerine almadan bakın bir tane zincir atlıyorum. İkinci zincirimden şu şekilde bir tane ilmek çıkardım. Tığımın üzerine aldım. Aynı yerden tekrar bir tane ilmek çıkardım. Tığımda dört. Dördünü bir çekiyorum. Bir tane zincir çektim. Tığımın üzerine almıyorum. Bakın bir zincir çektim. Alttaki zincirimden bir tane atlıyorum. ikinci zincirimden şu şekilde bir tane ilmek çekip uzattım. Tığımın üzerine aldım. Aynı yerden tekrar bir tane ilmek çıkarıp uzattım. Tığımda dört tane oldu. Dördünü bir şekilde kapatıyorum. Tekrar bir tane zincir çektim. Tığımın üzerine almıyorum. Bakın bir tane atlıyorum. ikinci zincirimin üst kanadından şu şekilde bir tane ilmik çıkardım bu sefer tığımın üzerine aldım aynı yerden tekrar ilmik çıkarıp uzattım tığımda 4 dört. 4'ünü bir şu şekilde kapatıyorum bir tane zincir çektim tığımın üzerine almıyorum bakın bir zincir atlıyorum ikinci zincirimden bir tane ilmik şu şekilde uzattım tığımın üzerine aldım aynı yerden tekrar bir tane ilmek çıkarıp uzattım şu şekilde üç şu şekilde dördünü bir kapatıyorum bir tane zincir çekiyorum tekrar bakın bir tane zincir ama atlıyorum ikinci zincirden tığımın üzerine almadan bir tane ilmek çıkartıyorum ilmim uzattım. Bu sefer tığımın üzerine aldım. Aynı yerden tekrar bir tane ilmek çıkarıp ilmeğimi şu şekilde uzatıyorum. Tığımda 4, 4'ünü bir çekiyorum. Bir zincir tığımın üzerine almadan bir tane atlıyorum. ikinciden şu şekilde ilmek çıkartıp uzatıyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Aynı yerden bir tane tekrar ilmek çıkartıyorum. Tığımda 4 dördünü bir şekilde kapatıyorum. Bir zincir çektim. Bakın geldim. Tekrar bir tane atladım. İkinciden bir tane ilmek çektim. Tığımın üzerine aldım. Tekrar aynı yerden bir tane ilmek tığımda dört dördünü bir kapatıyorum. Bu sefer son ilmeğimi tığımın üzerine alıyorum. Son zincirimin üzerine bir tane ikili trabzan yapıp şu şekilde bir iki sıramı bitiriyorum üç tane zincirle dönüyorum bir iki üç üç tane zincir çektim örgümü çevirdim bakın hemen şu çektiğim yaptım ikili trabzanın şu öndeki boşluğundan Tığımın üzerine almadan bir tane ilmek çektim. Dibinden bir tane ilmek çektim. Tığımın üzerine aldım. Tekrar aynı yerden bir tane ilmek çektim. Tığımda dört. Dördünü bir şekilde kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Bakın şu zincir çektiğimiz ara boşluklar var arkadaşlar. Bu sefer şu ara boşluklardan örerek ilerliyoruz tığımın üzerine almıyorum. Bakın zincir çektiğim ara boşluktan şu şekilde bir tane ilmik çıkartıyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Aynı yerden tekrar ilmek çıkartıp şu şekilde uzatıyorum. Tığımda 4 4'ünü bir kapatıyorum. Bir tane araya zincir çekiyorum. Tekrar bakın geçen sıra zincir çektiğim boşluğuma şu şekilde bir tane tığımın üzerine almadan ilmik çektim tığımın üzerine aldım. Aynı yerden tekrar ilmek çektim. Şu şekilde tığımda 4. Dört, 4'ünü bir kapattım. Bir zincir tığım üzerine almadan bakın takip eden boşluğun içerisine bir tane ilmek çekip uzattım. Tığımın üzerine aldım. Aynı yerden tekrar ilmek çıkartıp uzattım. şekilde hepsini birlikte kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar bakın takip eden boşluğum. Bir tane ilmek çıkardım. Tığımın üzerine aldım. Tekrar aynı yerden ilmek çıkardım. Tığımdaki ilmeklerimi şu şekilde uzatıp hepsini bir kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar tığımın üzerine almadan bakın takip eden boşluğa şu şekilde bir tane ilmek çıkarıp uzattım tığımın üzerine aldım aynı yere tekrar ilmek çıkardım tığımda 4 dördünü bir şekilde kapatıyorum bir tane zincir çektim tığımın üzerine almadan bakın takip eden boşluğa geldim ilmek çıkardım uzattım ilmeğimi tekrar tığımın üzerine aldım aynı yerden bir tane ilmek çıkardım tığımda 4. 4'ünü bir kapatıyorum. Bir tane zincir takip eden boşluğuma geldim bakın. tığım üzerine almadan boşluğumdan ilmek çıkardım. Tığımın üzerine aldım. Aynı yerden tekrar ilmek çıkardım. Hepsini bir şu şekilde kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Geldim. Aynı yerden tekrar boşluğumdan bakın şu ara zincir çektiğim boşluktan bir tane ilmek çıkardım, tığımın üzerine aldım. Aynı yerden tekrar ilmek. Hepsini bir kapatıyorum. Tekrar araya zincir çekmeden tığımın üzerine alıyorum. Bakın son şu dönüş yaptığım yer üzerine bir tane ikili trabzon şu şekilde yapıp sıramı bitiriyorum modeli başlarken modelle başladık bitirirken de trabzanla bitiriyoruz arkadaşlar eğer modeline bitirirsek modelimiz artabilir o yüzden şöyle ikili trabzanla bitiriyoruz tekrar 3 zincir dönüş yapıyorum 1 2 3 3 zincir örgümü çevirdim bakın hemen dip kısmından başlayarak tekrar modelimi uyguluyorum ilmek çıkarıp uzattım tığımın üzerine aldım tekrar aynı yerden ilmek çıkardım şu şekilde tığımda 4 dört, 4'ünü bir kapatıyorum bir zincir çektim bakın arada zincir çektiğimiz boşluklara yapıyoruz tekrar takip eden boşluğuma tığımın üzerine almadan şu şekilde bir ilmek çıkarıp uzattım tığımın üzerine aldım aynı yere tekrar ilmek çıkarıp bu şekilde kapattım. Boşluğumuzdan her bir takip eden boşluğumuzdan tığımızın üzerine almadan bir ilmek çek uzatıyoruz. Tığımızın üzerine alıp aynı yerden bir tane tekrar ilmek çıkartıp hepsini bir kapatıyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. bir zincir takip eden boşluğa ilmek çıkar tığın üzerine al tekrar ilmek çıkar hepsini bir kapat bir zincir takip eden boşluktan ilmek çıkar tığın üzerine al tekrar ilmek çıkar hepsini bir kapat bir zincir ün üzerine aldım. Bakın boşluğum zincir çektiğim boşluklardan ilmek çıkartıyorum, uzatıyorum, tığımın üzerine alıyorum. Aynı yerden tekrar ilmek çıkartıyorum. Dördünü bir kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar boşluğumdan ilmek çektim, tığımın üzerine aldım. Tekrar ilmek çektim. Hepsini bir kapattım. Bir zincir. Bakın son geldim son boşluğumdan ilmek çıkardım. Tığımın üzerine aldım. Tekrar ilmek çıkardım. Tığımda 4, dördünü bir kapatıyorum. Zincir çekmeden tığımın üzerine alıyorum. Bak 3 tane zincir çekip döndüğüm yere bir tane ikili tırabzan şekilde tırabzan yapıp sıramı bitiriyorum. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz arkadaşlar. Bakın 3 zincir çektim. 2 3 döndüm. Bu sefer Dip kısmından modeli yaparak ilerliyorum. Bir zincir, tekrar ara boşluklardan modelimi yaparak ilerliyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ben birkaç sıra daha modelimi ilerletip nasıl göründüğünü göstermek üzere geliyorum. Modelimi iki sıra daha örüp ilerlettim arkadaşlar gördüğünüz gibi çok yumuşacık oldukça da çabuk ilerleyen iki yüzünü de kullanabileceğiniz bir battaniye modeli söylediğim gibi arkadaşlar sizde 100 tane ya da 110 tane zincir çekip bu modelden bebek battaniyesi yapabilirsiniz Eğer isterseniz zincirinizi daha fazla çekip uçta fazla kalan kesip ya da sökebilirsiniz arkadaşlar Modelimin anlatımı bu kadar arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaşmayı, bana destek olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere hoşça kalın.